Efendim hepinize iyi, bereketli, sağlıklı günler diliyoruz. Bugün sekiz Şubat iki bin yirmi bir. Hava yirmi sekiz derece. Çok sıcak bir hava. Lodos çok kuvvetli. Birkaç gün daha böyle sürecek. Bugün yine bir eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Ee, videomuza başlamadan önce bir teşekkür arz etmek istiyorum sizlere. Son bir iki haftadır e, kanalımıza ilgi çok yoğun. Çok teşekkür ederiz. Videolarımız izlenme sayısı artıyor. Daha hızlı artıyor. Aboneliklerimiz artıyor. Ayrıca videoların altına yorumlar yapıyorsunuz. Bazı sorular soruyorsunuz. Biz de elimizden geldiği kadar bunlara cevap vermeye çalışıyoruz. Bunun için hepinize çok teşekkür ederiz. Hava biraz rüzgarlı. Öyle zannediyorum rüzgar sesiyle birlikte çekeceğiz bu videoyu. Bugünkü videomuzda konumuz iyi fidan nasıl olmalı? İyi bir fidan nasıl olmalı? Bunu anlatacağım size. Elimde örnek bir fidan var. Ceviz fidanı bu, Chandler. Diğer ceviz fidanlarımızın önündeyiz. Bu sene ceviz fidanlarımızın çoğunu bitirdik. Çok az bir fidanımız kaldı. Bunları da e, bekleyen müşterilerimiz var. E, inşallah kısa sürede bitireceğiz. Gelecek sene için hazırlık yapıyoruz. E, videomuzun sonunda size e, kısa bir iki özet bilgi de vereceğim. Sonunda da e, takip ederseniz sevinirim. Şimdi bu elimdeki benim bu sene aşıladığımız bir fidanımız. Yani ne zaman aşıladık? Nisan'da aşıladık. Nisan ayında aşıladık. Aralık ayında söktük. Eylül-Ekim'e kadar çalıştı. Ee, çok büyük bir fidan seçmedim. Daha büyük fidanlarımız da var. Gördüğünüz gibi. Ama ben ideal olan bir fidan seçmeye çalıştım size. Şimdi ilk önce kök bölgesinden başlayayım. Kök bölgesinde fidanımızın kök yapısının düzgün olması lazım. Biz burada köklerimizi budadık dikmeden önce. Aşı yerimizin belli olması lazım. Biz aşı bantlarımızı sökmüyoruz. E, aşı yeri belli olsun ki e, dikerken e, müşterilerimiz daha nasıl diktiğini, nasıl dikeceğini bilsinler. Şimdi şu bizim aşı kalemimiz. Şurası da aşı bandımız, aşı yerimiz. Bakın fidanda aşının altı, yani cevizin yabani olan kısmı ve fidanın kendisinin rengi farklı. Biz fidanı dikerken eski gömülmüş yerine kadar gömmemiz lazım. Yani şuraya kadar gömmemiz lazım. Şu güçlü bir kalemimiz ve güçlü kalemin üstünden çıkan güzel yaklaşık iki metre boyunda yeni sürgünlü bir fidanımız. Fidanı alırken şuna dikkat etmemiz lazım.
Fidanımızın pişkin fidan olması lazım. Ne demek pişkin fidan? Pişkin fidan, bu sene çıkan filizin, şu gördüğümüz yeni filizin, yeni gözün yeşilden kahverengiye dönmesi lazım. Bu pişkinlikte en güzel fidanımız. Bir de fidanının gözlerinin çok rahat görebilmeniz lazım. Mesela bakın şurada üç tane gözümüz var. Bir bu sene patlayacak göz, bir yedek göz, altı da üçüncü gözümüz var. Bu gözlerimizin olması lazım. Ve fidanımızın her zaman güvendiğimiz yerden almamız lazım. Benim, benden bugüne kadar fidan alanların arasında çoğu bize güveniyorlar ve biz kendimiz fidanları seçip onlara öyle gönderiyoruz. Bu çok önemli. Fakat kendiniz gittiğinizde şu ideal bir fidan. Fidanın çok büyük olması da iyi değil. Yani beni arayanlar mesela fidan sorarken diyorlar ki kaç yaşında? iki yaşında, üç yaşında. Burada mesela iki yaşında fidanlar da var, üç yaşında fidanlar da var. Şimdi ideali olan, biz birinci sene yabanisini yetiştiriyoruz. Buna bir yaş diyoruz. İkinci sene aşıyı vuruyoruz ve ikinci senede de bu boya geliyor. En ideal fidan bu. Bu fidanı diktiğimiz zaman hem kökleri toprakla e, çalışırken gövdesi de bize yeni bir lider, yeni bir dal oluşturacak. Bunu da alttan saymaya başlayacağız. yedinci, sekizinci gözün üstünden de keseceğiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani bakın aşağı yukarı fidanın yarısını keseceğiz. Dolayısıyla fidanın çok büyük olması önemli değil. En dikkat edeceğimiz şey şu. bir. Aşı kaleminin doğru olduğuna dikkat edin. Yani siz bunu bilemezsiniz. Onun için güvendiğiniz bir yerden fidan alın. İkincisi, aşının yerinin iyi kaynamış olduğuna dikkat edin. Bu çok önemli. Bu hem bu fidanın tutup tutmamasıyla ilgili önemli. Daha sonra bu fidanın bu bölgeden hastalık alıp almayacağı ile ilgili. Yani yapacağınız yatırımla ilgili en kritik yerlerden bir tanesi aşı kalemi ve aşı noktası. Yine videonun başında söyledim. Pişkin fidan olması lazım. Gözlerinin üçünü de görmeniz lazım. Cevizde üç tane göz vardır aynı anda. Biri ana göz, biri yedek göz, biri de üçüncü göz. Bunların hepsini görebilmeniz lazım. Yani fidan kendini olgunlaştırmış olması lazım. Bu çok önemli.
Çok büyük fidan almayın. Kendinizi zorlamayın. Yani siz üç yaşında bir fidan aldığınızda, yine bu şekilde aldığınızda bir sene kazanmazsınız. Onun kök yapısı güçlü olduğu için biraz avantajınız olabilir. Ama kök yapısı güçlü olduğu için ve ana gövdesi daha kalın olduğu için onun içindeki su demetleri daha fazla olacak. Bu bir avantaj. Ama eğer güzel sulayamazsanız bu bir dezavantaj. Bunu da dikkate almanız gerekir. Onun için en ideali iki yaşında fidan almaktır. Yani şu fidan, elimizdeki bu fidan en ideal bir fidandır. Kök yapısına dikkat edeceğiz. Kök yapısına, aşı bölgesine dikkat edeceğiz. Kalemin doğru olup olmadığına dikkat edeceğiz. Ve fidanın pişkinliğine dikkat edeceğiz. Şimdi videonun sonuna sakladığım bir şey var. Size söylemiştim videonun sonunda. Türkiye'de fidan üretimi kanunlarla Tarım Bakanlığı'nın takibi altındadır. Türkiye'de sertifikasız fidan üretmek yasaktır. Kanunen suçtur. Ve fidan üretecek olan kimselere Tarım Bakanlığı, bu şirket de olabilir, şahıs da olabilir, fidan üretici belgesi verir. Eğer fidan üretici belgesi yoksa bu şahsın fidan üretmeye yetkisi yok demektir. Dolayısıyla sertifikasız fidan kanunlar nezdinde Türkiye'de fidan değildir. Bu sertifikasız fidanlar herhangi bir yerde yakalandığı zaman tamamen hemen yakılarak yok edilir. Kimde yakalanırsa yakalansın. Bunun için çok çok önemli, çok çok önemli, çok çok önemli. İkincisi, fidanın üretim, üretici yetkisi olan birisinin üretmesi lazım. Üçüncüsü, sertifikası olması lazım. Sertifikada iki türlü: sarı sertifika, mavi sertifika. Mavi sertifika biraz daha garantili. Sarı sertifika da yine üreticinin beyanına göre Tarım Bakanlığı'nın verdiği bir sertifika. Yani en önemli konu sizin güvendiğiniz yerden fidan almanız lazım. Bir ceviz ağacının yüz elli yıl ömrü var. yüz elli yıl boyunca bu ağaçlar size meyve verecek. Doğaya katkıda bulunacak. Binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce yaprağı olacak, oksijen üretecek. Yanlış bir fidan aldığınız zaman senelerinizi kaybedersiniz. Bunun için ısrarla istirhamımız mutlaka güvendiğiniz yerden, Tarım İlçe Müdürlüklerinde, Tarım İl Müdürlüklerinde kayıtları var. Tarım Bakanlığı'nda kayıtlı olan firmalardan fidan alınız. iki lira, üç lira, beş lira ucuz diye sertifikasız fidan almak sizi çok daha fazla bir masrafa sokacaktır. Bu sene birkaç tane müşterimiz var. Bizi aradılar. beş yıl önce Ankara'da bir fabrikatör beş yıl önce Bir ilçemizden beş yüz tane fidan almış. beş sene bakmış. Bana fotoğraflarını gönderdi. beş sene bakmış. beş senedir daha bir tane ceviz alamadım diyor. Chandler cevizinin özelliğidir. Birinci yıl hemen meyve verir size. Hemen gösterir meyvesini. beş yıldır bir tane meyve görmedim diyor. Ve belki biraz ucuz diye aldı. beş yüz tane fidanın tamamı da aşısız fidan çıkmış. Şimdi biz gideceğiz bu beyefendiye destek vermek için beş yaşındaki o ağaçların hepsini bir metre yirmi santimden keseceğiz. Ve Chandler kalemlerimizi götürüp o bahçeyi Chandler bahçesi haline getireceğiz. Ve o bahçeyi de üç dört yıllığına bakımını, danışmanlığını üstleneceğiz. beş yıl kaybetti. iki yılda en azından normale dönmesi için kaybedecek. yedi sene kaybetmiş oldu. Ha bunların da kendine gelmesi için iki yıl ihtiyaç var. En kötü ihtimalde beş sene kaybetti. Onun için kesinlikle sertifikasız fidan, sahibi belli olmayan fidan, adına doğru olmayan fidan, ucuz fidan değildir. O fidan daha pahalıdır. Daha pahalıdır, daha pahalıdır. Onun için sizden istirhamımız şu. Bugün Türkiye'de fidancılık oturmuş durumda. Türkiye'de fidan sertifikasyon sistemi oturmuş durumda. Bir tarım ilçe müdürlüğünü arayarak ben şu beyefendiden, şu şahıstan fidan almak istiyorum. Bu arkadaşımızın fidan üretici belgesi var mı? Bu arkadaşımızın ceviz fidanı sertifikası var mı diye sorabilirsiniz. Bu çok çok normal. Bu diğer meyve fidanları için de geçerli. Öyle enteresan, ilginç şeyler duyuyoruz ki adam fidanı gösteriyor, diyor ki kardeşim bu fidan diyor sertifikasız alırsan diyor on lira. Sarı sertifikası alırsan on iki lira. Mavi sertifikalı alırsan on beş lira diyor. Ya bu korkunç bir yalan. Çok büyük bir yalan bu yani. Yani bir fidan, fidan üretim sistemi içerisinde sertifikasız fidan fidan değildir zaten. Bizim kanunlarımıza göre. Yani ya sarı sertifikalıdır ya mavi, mavi sertifikalıdır. Bir fidan hem sarı sertifikalı hem mavi sertifikalı olmaz sizin ödeyeceğiniz paraya göre. Böyle bir şey mümkün değil yani. Onun için sizden istirhamımız, büyük yatırım yapıyorsunuz, bahçeler kuruyorsunuz. Lütfen ilk atacağınız adıma çok dikkat edin. İyi fidan doğru yerden alınan fidandır. İyi fidan doğru yerden alınan fidandır. İyi fidan doğru yerden alınan fidandır. Evet, çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Ceviz bahçesi kurmanın en önemli birinci kıstası iyi fidan almaktır. Bugünkü fidanımız, bugünkü videomuzun da konusu iyi fidan nasıl olur? Bu konuyu işledim sizlerle. Yorumlarınızı bekliyorum, katkılarınızı bekliyorum.
Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenin, paylaşın. Diğer sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Ulaşsın, daha fazla insana ulaşsın. Daha fazla insanı aydınlatalım. Doğru fidan satılsın, doğru bahçeler kurulsun ve insanlarımızın canı yanmasın. İnsanlarımızın seneleri boşa gitmesin. Evet, YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da ve Twitter'da bütün sosyal medya hesaplarımızın ismi Ceviz T V. Sizden istirhamımız, lütfen bizi takip edin ve videolarımızı paylaşın, yorumlarınızı yapın. Hatta e, sizin eğitime katkı olacağını düşündüğünüz videolarınız varsa lütfen bize gönderin. Biz de bunları montajlayıp kendi kanallarımıza yayınlayalım. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, bereketli kalsın. Bütün ömrünüz sağlıklı olsun efendim. Hepinize iyi günler dileriz.